Arkadaşlar tekrar merhabalar. Gulfstream Park tablo çalışmalarında bitti. Burada görebildiğim safkanları kısaca aktaracağım sizlere. Tabii diğer olayları sizlere bırakacağım. Tercih sebeplerini tabii. Birinci koşu satış koşusu şartlı dişi. Burada Altınoğlu safkan dört yaşının avantajıyla ben de kazanır da çıktı. Yani iyi bir koşu gelmesi gerekir Altınoğlu safkandan. iki buranın sürpriz atı görünümünde. Kalite puanları iyi veren beş, üç, üç, beş sonraki ihtimaller olarak duruyorlar. İkinci koşu Maiden opsiyonun satış koşusu. Bu Maiden koşusunda Altınoğlu safkan A G F aldıysa diğer atlar, handikaplı atlar e, iyi değil demektir. Bu da buranın kapatılması gerektiğini söyler bana. Hani dileyen A G F'sini tek kullanabilir. Grupta kalite puanı iyi veren safkanlar e, grupta yakın çıkınca birbirlerine ben kapatma taraftarıyım. En azından bu A G F almış yeni koşan Altınoğlu safkanın da yarışını görmemiz gerekir, kazanabilir. Üçüncü, <coughs> üçüncü koşu Maiden. Bu da opsiyonel satış koşusu Maiden dişi bir de üzerinde. Burada da yeni koşan at A G F almış dört nolu safkan. Handikaplı atlara baktığımda da düşük handikaplı atlar. O yüzden yeni koşan atlar şanslı kalıyorlar. dört, koşu görmüş beş, yeni koşan gene üç. Bunlardan biri kazanır. A G F ağırlığını taşıyan dört. E, yani kayba gitmezlerse Luis Saez'de arada yaparlar bunu. E, tek olabilir. Yoksa beş ve üç nolu safkanları öncelikle değerlendirmenizi öneririm. Dördüncü koşu satış koşusu. Bu da şartlı dişi beş nolu safkan Luis Saez'de. Bu da yüksek A G F. Bu da kazanır da. Rakibi de ekürüsü çıkıyor. bir nolu safkan çıktı. Yani ikisinin birden kayba gitmesi gerekir. Onun dışında geçilmemeleri gerekir. Birlikte bitirebilecekleri bir yarış A G F'lerde doğru. Diğer atlar, onların yazımını size bırakırım. A G F almış atlar, kalite puanı yüksek veren atlar var. yedi gibi, üç gibi, altı A G F. Bunların yazımını size bırakırım ama normalde tek olmaları gerekir ekürlerin. Beşinci koşu tekrar maiden satış, maiden dışı bu da. Yarışlar çok kalitesiz. Onu da söyleyeyim de. İki nolu safkan burada. Handikap puanı en iyi olan safkan ama ondan daha iyi durumda olduğu anlaşılan e, dokuz var yeni koşan atlardan. A G F almış. Ekürlerden bir gene yeni koşan atlardan. Bunların arasında geçmesini beklediğim bir yarış olmuş. dokuz iki iki dokuz sürprizi bir ve maiden dişi olduğu için de diğer atlardan, özellikle yeni koşan atlardan varsa tespitinizi ekleyebilirsiniz.
Altıncı koşu satış koşusu şartlı mücadelede bir nolu safkan. Bu da tek olabilecek vaziyette koşuyor. Ondan daha iyi atlar var ama durumları iyi değil gördüğüm kadarıyla. bir kazanabilir. beş, altı, dört sırayla önereceğim safkanlardır bu ata rakip olarak. Tabi diğer üç ve iki dışarıda kalıyorlar. Ee, yazmak isteyen arkadaşlara itiraz etmem. Yedinci koşu şartlı dişi bu da. Yarışlar dişi yarışlar. Erkek atlar neredeler bilmiyorum ama arka arkaya geliyorlar dişi yarışlarını. altı ve iki arasında bir yarış olur. Birinin kazanması gerekir. A G F'lerinde aynı olması gerekir. Yarış görme avantajı altıdan yana. altı iki iki altı birlikte düşünmekte fayda var. Dışına da çıkmaması gerekir kanaatindeyim. Diğer atlardan, diğer gruptan tuttuğunuz varsa eklemeyi size bırakırım. Bu kadar da arkadaşlar. Tekrar görüşene kadar şansınız açık olsun. Hoşça kalın.